Hepinize merhaba arkadaşlar. C S L kanalıma hoş geldiniz. Bugün ödül ceza tekrardan oynayacağız. Üçüncü part geldi. Evet arkadaşlar, elimde altı tane zarf var. altı tane zarfın içinde bir tane ödül var. Ee, o ödül gerçekten her şeye değer. İnşallah bana çıkar. Ee, inşallah size çıkmaz.
İnşallah bize çıkar.
<laughs> Neyse, e, bu e, kaderimizi kendimiz belirleyeceğiz.
İnşallah bize çıkar. Amin cümlemize.
E, şimdi moderatörüme vereceğim ve hepimiz ikişer tane kart çekeceğiz. Hadi. Ay, ya ben <laughs> ben bir tane bunu seçtim. Ya of ya. Çektim.
Seçiyorum.
dört ve beş.
Dört numara var mı? Sen mi aldın?
Evet.
O kadar takibim yok ki.
Hadi bakma bakmadan.
Tamam. Bir numarayı aldım.
Evet. Evet. Bir numarayı aldı.
Abi hiç mutlu değilim ha. Bir şey çıkacak bundan.
Evet hadi.
Bire hep piçlik yapılır da. Tamam, bir de altı aldım.
Altıyı aldı. Bir ve altı Enes'in.
Ben de Üç aldım.
Ee, maalesef Ertuğrul'a iki ile üç kaldı. Yani hayırlısı olsun. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Siz merak ediyor musunuz?
Ya ben biri seçmekte çok yanlış yaptım ya.
Acayip merak ettim. Biri seçmek de mi?
Ben Harbiden.
Bir her zaman sanki kafaya göre şeydir yani, hani şöyle anlatayım.
üç dört almadım. altı iki aldım. Ben altı iki aldım.
İlk cezayı, kötü bir cezayı bire koyarsınız gibi bir şey olur herhalde. Öyle düşünüyorum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
<laughs> Sen bittin.
Tamam.
Dayak yemez.
Tamam. Evet. Şimdi elimdeki cezaları söyleyeceğim. Gerçekten çok üzgünüm. İnşallah bana çıkmamıştır. Umarım Enes'e çıkmıştır.
Hayır ya.
Gerçekten çok istiyorum Enes'e çıkmasını. <laughs> Hadi hayırlısı olsun. Ya of ya! Ağaca bağlayıp beş tokat yiyeceğim ya. Osmanlı tokat yiyeceğim. Of! Ya gerçekten çok üzgünüm.
Nasıl?
Ya of! Gerçekten. Ya of ya! Gerçekten ya. Başından aşağı boya dök. Bu ne ya?
Oh canıma değsin.
Bu ne? Ya bu ne?
Oh canıma değsin.
Bu ne? Bu ne?
İyi oldu tamam. Bizim güzel.
O kadar dua etmiştim ödül bana gelsin diye ya.
Güzel.
Of.
Bizim güzel.
Evet, Enes şimdi açacak.
Tamam.
Aa, kardeşim yere düşürdü de kusura bakmayın arkadaşlar.
Aha, pardon. Abi açılmıyor. Heh. Ağaca bağlayıp kafanda yumurta kır ve un dök.
<laughs>
Oh canıma. Oh. Oha. <laughs> İyi böyle bekleyeyim ben abi. Bu ne ya? Oğlum ya.
Hadi altıyı da aç, altıyı da aç. Hadi.
Çıplak ayağa beş tane falaka. Oha.
Çıplak ayağa beş tane falaka nedir?
Oha. Ben bunu yapmam. Yapacağın şey
Falaka nedir?
abi.
Tamam değil.
Evet.
Abi.
Şimdi Ertuğrul sende sıra. Sen ya abi ya. Ertuğrul'a ödül çıktı büyük ihtimalle.
Açıyorum.
<laughs> Parmağa kadar saçını kes.
Serçe parmağın kadar saçını kes.
Evet, diğerini de aç.
Tamam, bu kötü bir şey değil
Ben
Tamam.
ya.
daha yeni boyadım bunu.
Tamam tamam. Diğerini aç. Yaklaş kameraman.
Oh be!
<laughs> Bir sonra bir cezanı başkasına devret. Al işte. Hayır kesinlikle. Bak bence buna devredecek.
Onun saçı uzun.
Hayır hayır bence buna devredecek.
Bana ne, bana ne? Abi ben daha saçımı yeni boyadım.
Ya bak Ertuğrul, ben seni çok severim.
Abi onu...
Ben seni severim yani. Ne yapabileceğim bir şey yok.
Bir de altına ha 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 yazmışlar.
<laughs>
Var ya Esra
He, sağ ol.
Ya ağaca bağlayıp beş tokat yemek ne demek?
abla, Esra abla o kadar dün dedim biliyor musun?
Baştan aşağı boya dök demek ne demek?
İnşallah bana ödül çıkar dedim.
O kadar dua ettim Cenab-ı
Abi ben de ödül istiyordum ya.
Var ya benim üstümde kirlenecek ya.
Rabbil Alemin. Neyse canım sağ olsun.
<laughs> Boşuna üstü getirdim.
Üstü kirlenmiyor ya çocuğun.
Ya evet ya, bu çocuk şu an var ya acayip şanslı.
Boşuna
Ben çok mutsuzum ya.
Yani konuğumuz olduğun için mutlu musun şimdi?
Boşuna üstü getirdim. Çok.
Yani mutlu olmak da yani yapacak bir şey yok.
Yani çünkü yani şans ödül.
Evet o zaman ilk başta yazı tura yapalım. Sen kime devrediyorsun bu arada?
Onu, onu düşünmeyeceğim.
Evet.
Şimdi acıyorum Enes.
Oğlum ben benim bel Allah belamı vermiş.
E şimdi Enes abi acıyorum.
Falaka yiyorum.
Abi
Kafama unla yumurta yiyorum.
ben boya dökülüyor benim kafamdan aşağı.
Bir de gelsin. <laughs> Ee,
Evet sadece boya.
Boya dökülüyor, artı beş tane de Osmanlı tokatı yiyeceğim.
diğeri ne? Ya tokat nedir ki birader ya?
Bir şey değil ki abla. Bu bir bir.
Tokat tokat yersin geçer ya.
Kanka beynim dönecek, haberi yok ya. Ya of.
Bir dakika.
Kime devredeceğini de o zaman sonunda mı belirleyelim cezanı? Senin cezan neydi?
Bence de öyle.
He. <laughs>
Ama ben yani dedim yani şimdi iki üç yani en normalidir.
Tamam. Hadi o zaman Enes yazı tura yapalım.
Tamam tura.
Tura mı? Her zaman tura çıkar değil mi?
Tamam, her türlü zaten
<laughs> Hadi.
Abi kat.
Hop.
tura geldi.
Yani ne oldu?
Ben kazanmış oldum. Sana yapılıyor.
Ya öyle bir kural mı var amına koyayım ya?
<laughs> Hadi götürüyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Atın. Atsam ya. Ne izlenme alır ha.
Ya abi ya öyle bir kural mı var ya? Arkadaşlar öyle bir kural mı var ya? Her beğeni Enes'e tokat gibi gelsin ya. <laughs> Hadi o zaman.
Oğlum aşağıya yorumları <laughs> linç ederler, beni öldürür müsün?
<laughs>
<laughs> Yemin ederim.
Tamam hadi o zaman ilk benle başlayalım. Tamam yani ne yapalım?
Tamam hadi.
Tamam hadi. Kes. Oğlum çocuk ne şanslı ya. Allah Allah, gerçekten yapacak bir şey yok abi.
Bir dakika ben şimdi saçımı keseceğim ha.
Hadi hadi.
Abi
Vay be.
Devredeceksin ya da kendin
oğlum bu bir şey olmuyor ki bana. Bir şey olmuyor.
Ben ödül tamam da işte ödül.
onlara acıyıp diyeceksin ki ben yapayım cezayı.
Yok be.
Abi en kötüsü bende ya. Harbiden.
Enes abi senin saçlar güzel ha. Senin saç.
Evet Ertuğrul vallahi ona bence de evet.
Daha yeni kestirdim lan. Oğlum lan.
Acilen ona devret. <laughs> Niye üzgünsün?
Abi.
Yumurta kafamda onlar vurulacak. Beş tane
Ay ay ay.
Ben vurayım onu bari.
Osmanlı tokatı yiyeceğim. <laughs> Ya ben. Ya var ya şerefsiz.
Aga be.
Aga be yakışmadı he. Vallahi.
Yani bilmiyorum ben nasıl ilk başta şey yaptım. Enes beni rehber anlatıyor. Amına
Ne olur oğlum, ne olur.
çok zor. Böyle kötüydü. Peki tamam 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 tamam. Sen alt tarafı beş tane. Alt tarafı beş tane tokat atacak şerefsiz ya. Tam bir şerefsiz.
Bunlar sonra şimdi
Tamam. Aha aha. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
şeyli yapalım. To tokatı böyle atacağım.
<laughs>
Oha.
Lan bitirme.
Değil mi? Hadi Ertuğrul ilk sen vur.
Ertuğrul babası.
Ben vurmam. İlk sen vur.
<laughs> Ooo, ana çuhası.
Abi.
<laughs> Tamam hadi vur o zaman abi.
Tamam.
Ya yüzünü çıkar, çok kötü canımı acıtır ya. Of ya, yandık ya.
Tamam.
<laughs>
Dur böyle. Çok dur.
Sümüğüm aktı. Sümüğüm aktı.
Dur öyle. Oh.
Islak ya.
Tamam.
Beş tokat değil mi?
<laughs> Hayır.
Tamam.
<laughs> Ama var ya, o cezanın ben fazlasını alacağım senden. Şerefsiz. Köpek.
<laughs> Ertuğrul da böyle yap.
<laughs> Burnum aktı ya. Vur vur. Anam. Gerçekten bunun
Burada.
Enes abi bu da sende.
cezasını alacağım.
Bu da sende abi.
Bunun cidden cezasını alacağım.
Abi hallet, sulara dök.
Harbiden cezasını alacağım ya.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Beni çıkartın hadi ya, yeter.
Dört tane oldu, bir dakika.
Hayır hayır. Tamam. Hadi bir daha. Gel son.
Ne?
Gel.
Ne son?
Son abi.
Dört tane oldu.
Dört tane, beş tane.
Gel buraya.
Bilo.
Tamam.
Tamam hadi.
Dur.
Gel.
Çak.
Oh.
Bir şey diyeyim mi? Enes'in ağzına sıçacağım. Hadi ben de buraya yazıyorum. Enes'in ağzına sıçacağım.
Daha ne var?
Var ya! <laughs> Ne?
Ki bu mu?
Hayır, o senin değil.
Boya mı?
O senin zaten.
Boya boya boya.
Of ya.
Oo.
Şey tamam tamam tamam. Yeter. Şey yapacaksın şimdi, karıştıracaksın.
Oğlum
O yeterli, fazlasıyla yeterli.
çamurlu su gibi oldu ya.
Dök.
Karış çalkala abi.
Zaten bilerekten böyle bok rengi almış. Allah kahretsin ya. Of, ne yapacağız Allah'ım ya. <laughs> Of ya gerçekten.
Evet arkadaşlar. Şöyle vereyim. İlk şöyle bir yapalım da yesin tam.
Oh, oh yarasın.
Aha.
Oh yarasın.
<laughs> Üstüme şey yapma.
Oh yarasın.
Oh. Oh.
Oh mis. Mis. Mis.
Ama Ertuğrul dibi kaldı.
Tut abi tut.
Ağzına sıçacağım. Ağzına sıçacağım.
<laughs>
Allah belanı.
Bak Ertuğrul'a.
Ay Allah.
Ağzına Seninle, seninle görüşeceğiz. Allah belasını versin. Sen var ya, bir sonraki konuğum da Ertuğrul. Boku yedi o. <laughs> Siktir git lan. Köpek! Allah belanızı versin. Garibanlık çok zor. Çıkartın lan beni. Çıkartın oğlum, dondum lan.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Videoya görüşürüz.
Dondum ama. Of.
Hadi bay bay.
Oha kaç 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 Enes abi bizi dövecek.
Tamam bırak bırak. Yok yok.
Saçlarım boyarsa ne gülerim ha. Şöyle çok gülerim.
Harbiden.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok üşüyorum şu an. Ee, ama Enes'e gerçekten cezasını vereceğim. Evet şimdi e, şu halime de gördüğünüz gibi.
<laughs> Saçı hala boya akıyor.
Evet maalesef yapacak bir şey yok. Ee, Enes'e şimdi e, direğe bağlayıp Enes'i direğe bağlayıp
Pislik be. Pislik be.
Am
Enes'i yumurtayla un yapacağız.
geçmiş olsun.
Yani kek.
Geç.
Yani benden kek.
Geç.
Abi ben buraya geçmem.
Al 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 al. Arkaya tut ellerini. Arkaya tut.
Kanka alsınlar ha, dikkat.
Arkaya tut arkaya. <laughs> Ne?
Ben bir şey diyeceğim, bu böyle mi yaptı, arkaya mı tuttu? Aha. Oğlum kötü bir hismiş lan.
Evet.
Neden alınmaz?
Şunu tut Ertuğrul. <laughs>
Bırak lan. <laughs>
Çek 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 çek.
Ben bundan kurtulurum ki.
Bok.
Esra, başka bir şey yaparsan seni... Bu bir daha gelecek ha.
Terle.
Vallahi.
Ha, Enes abi ne haber?
Ben yine kurtulacağımı düşünüyorum ama olayın ciddiyetine göre <laughs> kurtulacağım.
Hadi. Evet. Evet arkadaşlar.
Of, şimdi geliyor.
Gerçekten.
Bak ellerim, oy ellerime bak. Isındı ellerim.
Ah. İlk sen başla.
Oo.
Sağlam yap kanka. Al yani.
Oğlum başlarda nasıldı var ya, tamam hadi.
Gücünü al. Vur vur vur. Bir tane vur şerefsiz. <laughs>
Ertuğrul. Bir, ne? Hayır öyle vurma. Öyle vurma oğlum.
Ne yapacağım ya?
Taş gibi gelir öyle.
Böyle bastır abla.
Kafamda bastır.
Nasıl böyle bastıracağım?
Hı hı.
Ya!
Oğlum çok kötü bir his lan. <laughs> Allah belanızı versin.
Oo, bak böyle yap Ertuğrul ya. Ah. Ah. Evet harika oldu. Yeter bu kadar. Şey nerede? Un nerede? Unu getirip ellerimizi yapalım. Un nerede?
Abi çok uyuz oldum ya.
Enes abi.
Harbiden şu an çok rahatsız hissediyorum kendimi ya.
Çok rahatsız ettiniz siz beni ya.
Harbiden.
Enes! Gitmedi ya.
Orada.
Gitmedi.
Orada orada.
Yapma.
Aa, tamam benim hakkım bitti.
Ha, kafasına geldi çocuğun ya. Çocuk kafasına vurdu. Vallahi benim de.
Abi bendeki şans nedir ya?
Aynen bugün sana çok şanslısın. Un nerede?
Abi çok rahatsız hissediyorum şu an kendimi ya. Allah kimseyi birinin eline düşürmesin ya.
Amin kardeşim.
Şuradan prim yapayım da amına koyayım.
Amin. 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 Amin.
Oğlum iyi hissettirdi lan.
Ben onu...
Bu iyi hissettirdi ha.
Ben de oldum oğlum.
Bir şey söyleyeyim ben.
Bir şey diyeyim mi? Birazdan fırına vereceğiz.
Çocukluğumdan beri onun tadını severim.
Al.
Onu yemeyi severim. <laughs> Ya sikeceğim seni de. Elini de kolunu da lan. <laughs> Yapacak. Bunu var ya döveceğim. Bak bak var ya oğlum.
Felaket. Evet.
Bitti mi?
Hissin nasıl bir his?
<laughs>
Abi.
Hala yiyor.
Sonralara ya zevk almaya çalışıyorum abi.
Yapamayacak bir şey yok. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Enes abi ne oldu?
Ay çok güzel oldun ama bayağı iyi.
Yemin ederim sizde var ya çok kötü.
Bayağı iyi oldun kanka. Bayağı iyi oldun.
Ama sen daha yakışıklı oldun ha. <laughs>
<laughs> Ay evet, şu hali son görüntü.
Eyvallah.
Daha bitmedi, intikamımı daha çok pis alacağım. Hadi çık.
Ama dur daha neler var ki?
Hadi çık.
Oo.
Çıkamıyorum.
Ya hadi dedim.
Abi. Abi bant ya. Banttan kurtulamıyorum ya.
Oğlum demek ki demek ki neymiş?
Bant ya.
Demek ki çıkılmıyormuş. Evet arkadaşlar, birbirimizi yemeye ramak kaldı.
Hadi eller
<laughs> Enes'in hali bu, şu an durum bu yani.
Harbiden. Her ya.
Ben tertemizim.
Ee, yani evet, o şu an tertemiz. Ben de aynı bu şekildeyim. Ee, yani gerçekten.
Ama Ertuğrul henüz tertemiz.
Oo! <laughs> Ay, evet, evet çok iyi oldu. Evet.
Ya bir dakika ya, ama hile ya.
Ya evet ya, çocuğa haksızlık yapıyoruz.
Abi.
Ama hile ya. Haksızlık yani valla.
Evet, evet, bayağı kötü oldu çocuk.
Ya cidden büyük has. Ama olsun tamam o zaman saçı da,
Değil mi abi?
Hiçbir şey yoktu ya.
saçı da keseceksin abi.
Hepimiz ceza yedik, bir o yemiyor.
Aynen.
Saçı da keseceksin.
Çok bir şey yok ya.
Konuğumuz olarak cezamı sana devrediyor. Saçını kesilecek diyor.
Geçmiş olsun. Hay amına koyayım ya.
Hadi bakalım. Şimdi saç kesmeye geçiyoruz.
Yanmayacağım lan.
Evet, bizi izlemede kalın. <laughs> Evet.
Bunun eda hesabı sorulacak.
Evet, kesinlikle sorulacak. <laughs> Enes'e beş tane falaka atacağız şimdi.
Tamam.
Ayağını göster moderatör. Ya acıdık ya. Acıdık gerçekten. Biz dedik tek ayağın olsun.
Acıdık dediği için vuruşa bak.
Şu küçük ayağın olsun dedik yani.
Bugün yarın.
<laughs> Neyse, evet arkadaşlar.
Ertuğrul tutayım sen de.
Şimdi başlıyoruz. İki tane ben atayım. iki tane de şey atsın.
Tamam hadi.
Ertuğrul atsın.
Tamam.
E, bu oyun da burada bitsin bence.
Tamam.
Evet. Ee, atacağım şimdi. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Enes'i falaka getiriyoruz. Evet. Ayağının altı da pismiş.
Siktir git be. <gasps> Oha siktir. Oha gözümden yaş geldi amına.
Değil mi? Değil mi?
Harbiden acıdı mı?
Oğlum acımadı amına.
Evet. İkinci.
Gözümden yaş geldi. Oğlum bu nasıl vuruş öyle?
Tamam, ikinciyi de vuruyorum. İkinciyi vurup gidiyorum. İkinciyi vurup gidiyorum.
Ya sağ ol amına. Çok pis acıdı var ya şu an. Acayip acıyor.
Aha.
Hmm.
Ayağın şey galiba soğuk.
Yok yok, şuraya vurdun. Evet.
Aa.
Şuraya vur Ertuğrul, şuraya. Tamam. Oraya vur ha.
Kardeşim bu hallere düşecek. Hallere düşecek bir adam mıydın sen? Aha.
O birinci vurman çok kötüydü var ya.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun da daha sonra sonuna geldik.
Abi çok acıdı.
Yani Enes hala, ay kanka kusura bakma. Enes hala daha mıy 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 konuşuyor işte. Yani gerçekten <laughs> Ertuğrul, bir sonraki videoda Enes var ya seni bitirecek gibime geliyor ama hadi hayırlısı.
Aa.
Evet, bu kadar abartıya gerek yok.
Hak etti. Onu seçmeyecektim.
Ne abi, bu mu abi, bu mu yani?
Hak
Bir şey
Bu mu
etti.
diyeceğim.
abi? Bu mu abi?
Hak etti.
Abi bu olmaz ya.
Böyle de olmaz.
Haksızlık ya. Sen benim yüzüme saç şak şak suları vurdun.
Gelmiş üstüme atıyordu.
Kalıcı bir hasar yok ama sende.
<laughs>
Al.
Tamam o zaman. Eğil biraz.
Tamam.
Tamam, şuradan alalım mı? Tamam, şu kadar olsun çünkü çok fazla ceza aldığı için.
Tamam. Al tamam.
Serçe parmak kadar.
Serçe parmağını göster bize.
Bu ojeli gibiyim he.
Tamam, bu kadar tamam. Bir tane şöyle aldım.
Geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, Enes'in saçı. Acayip zevk alıyorum bu videodan. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Şöyle bir gülen surat çizelim ama.
<laughs> Ya abi ben zaten battım bugün ya. Of. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bye. Adam.